Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün bir klavye bir de mouse inceleyeceğiz ama bunlar acayip ürünler. Yani özelliklerini duyunca zaten hak vereceksiniz. İkisi de üst segment. Hop Allah. Evet. Reisler yanımda. Mouse'umuzdan başlayalım. Asus R O G Harpe ACE Aim Lab Edition. Tanıdık gelmiş olabilir. Daha önceki videolarımda incelemiştim. Bugün yine üstünden geçeceğiz. Set olarak incelemek istedim. Klavyeye ağırlıklı gideceğiz. Mouse'un tüm teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Ve çok acayip özellikleri var. İşte bu Aim Lab Edition ne vesaire, bundan da bahsedeceğim. Klavyemizden bahsedeyim. Asus R O G Strix Scope iki doksan altı Wireless modeli. Ben daha öncesinde Scope T K L'yi incelemiştim. O da acayip bir klavyeydi. Bu biraz daha yeni bir versiyonu ve bu klavyenin içerisinde Asus'un yeni geliştirmiş olduğu R O G N X Snow switchleri yer alıyor. Evet, çok uzatmayayım. Hadi şu bebişleri açalım. Öncelikle küçükten başlayalım. Ya da hep küçükten başlıyoruz. Bu sefer büyükten başlayalım. Evet, kutumuz her zamanki gibi güzel. R O G'nin kutu tasarımları da ürün tasarımları da felaket oluyor zaten. Evet, şuraya baktığımızda Lubed yazıyor, yani yağlanmış. Lazer baskı, burada ne yazıyor? R O G N X switchlerden bahsetmiş zaten, burada tekrar yazıyor. Doğrusal bir switch. Ben de bu arada R O G N X Snow'u ilk defa deneyeceğim. Bu tarafa geldiğimizde Aura Sync desteği var. Speed Nova teknolojisi var, bunlardan bahsedeceğim. Hem wireless'la hem Bluetooth'la da bağlantı kurabiliyorsunuz. Klavyenin görseli de bu şekilde ve bilek desteği var. Hadi bakalım açalım. Gel bakalım ciciş. Evet, klavyemizi çıkarttık. Şunu da çıkartıyorum. Bilek desteğimiz çıktı. Hepsini bir boşaltayım, öyle anlatayım. Değişik bir kutulama yapmışlar bu arada. Allah Allah. Evet, içinden bir sürü şey çıktı. Sıradan bakalım. Öncelikle kitapçıklarımız çıktı. Garanti kağıdı, R O G stickerları ve hızlı başlangıç kılavuzu. Ve iki metrelik örme bir kablo çıkıyor. Bir ucu U S B tip C, diğer ucu da U S B tip A. Bu kablo sayesinde hem ürünü şarj edebiliyorsunuz hem de kablolu bir şekilde bağlantı kurabiliyorsunuz. İçinden bir tane de çeviricimiz çıkıyor. U S B tip C'den tip A'ya çeviren bir çevirici ve şurada bir klipsi var. İşte mousepad'inize falan tutturabilirsiniz. İçinden bir tane de switch ve tuş çıkarıcı çıkıyor. Bu tarafta tuşları çıkarıyorsunuz. Bu tarafta da switchleri çıkarttığınız kıskaç var. Devam. Burada garip bir şey var. Şöyle göstereyim abi. Bir tane space tuşu çıkıyor. Şöyle üstünde R O G gözünün silüeti var. Uzaktan bakınca daha çok belli oluyor. Burada R O G yazıyor. Ekstra yollamışlar. Bakalım bir numarası var mı? Bu arada sanırım buralardan ışık çıkacak. Şu gözün olduğu kısımda. Heh, şöyle yapınca daha belli oluyor. Ve geldik bilek desteğimize. Ben seviyorum bilek desteği bu arada. Hem daha ergonomik oluyor hem de şuralarınız böyle uzun yıllar kullanırsanız nasırlaşmaya başlıyor. Ergonomik yani. Bilek sağlığı için de çok önemli. Yani şöyle durmak var. Bir de şunu şöyle koyup direkt tüm gücü buradan almak var. Şöyle bakalım. Gayet sade. Şurada R O G yazısı var. Suni deri bu arada. Arkasına baktığımızda R O G'nin açılımı yazıyor ve kaydırmaz ayakları var. Şimdi sıra geldi reise. Evet, yine her zamanki gibi güzel bir taşıma çantasıyla geliyor.
Canavar. Gayet güzel bir görüntüsü var. Switch'i ilk defa deneyimleyeceğim için, deneyimleyeceğim için sesini merak ediyorum. Tamam, benim sevdiğim gibi sessiz. Böyle mavi switch gibi içinde tel yok, çıkır çıkır geri tepme sesi yok. Oha. Çok yumuşak ve o yağlanmayı hissediyorsunuz. Şimdi klavyeyi açtık, kenara koyacağım. Mouse'u da açalım. Sonra tekrar klavyeye geri döneceğim. İlk bir Allah! Bir hareket yapalım dedik. Ağzımıza yüzümüze ulaştırdık. Önce bir kutu açılımını bitirelim. Evet. R O G Harpe Ace Aim Lab Edition. Aim Lab'i bilmeyenler için söyleyeyim. Aim Lab bir aim geliştirme oyunu. Yani F P S oyuncuları antrenman yapmak için genellikle bu uygulamayı kullanıyorlar. Aslında bir oyun gibi. Steam'den ücretsiz indirebiliyorsunuz. Paralı bir uygulama değil. Çok acayip zorlukları var bu arada. Yani kademe kademe ilerliyorsunuz ama yani o antrenmanları hakkıyla yapabilecek seviyeye geldiğinizde zaten profesyonel bir oyuncuya dönüşürsünüz. Çünkü inanılmaz yetenek gerektiriyor ve uzun süre antrenman gerektiriyor. Ben kullandım. Önceki videoda da deneyimlemiştim. Hatta videoya da koymuştum. Aim geliştirmek istiyorsanız tavsiye edeceğim bir uygulama. Burada bir işbirliği yapmışlar. Bu arada bunun mousepad'i de vardı. O da bayağı güzeldi ama şimdi yanımda yok. Bundan devam edelim. Yine işte dongle sayesinde kablosuz bağlayabiliyorsunuz. Bluetooth'la bağlayabiliyorsunuz. Yine SpeedNova teknolojisi var. Ve Omni Receiver var. Omni Receiver bir dongle, yani bir alıcı. Kablosuz bağlamak istediğinizde taktığınız U S B aslında. Fakat farklı bir teknoloji kullanılıyor. Normalde işte ayrı ayrı satılan klavye mouse'unuzu bağlamak için iki tane dongle bağlarsınız. Bu yeni geliştirilmiş teknolojiyle artık klavye mouse'unuzu, tabi destekleyenleri, Omni Receiver sayesinde tek bir dongle'la bağlayabileceksiniz. Zaten Asus R O G'nin yeni çıkaracağı modellerde hepsi bunu destekliyor olacak. R O G Azoth ve bu tanıtacağım Asus R O G Strix Scope iki doksan altı Wireless modeli de firmware güncellemesiyle destekliyor. Zaten bağlantısını kuracağım. Tek bir dongle kullanacağım. Ama artık aç şu kutuyu, değil mi? Yine Aura Sync desteği var bu arada. Hızlıca söylemiş olayım onu da. Bu mouse'un var ya, özelliklerini duyunca aklınız çıkacak. Yani acayip bir mouse bu. Böyle bir kart var. İşte canını yeriz, İyi ki bizi tercih ettin mesajı. Mouse'u çıkarttık. Abi çok hafif ya. Babam çık çık çık. Heh. Evet, içinden çıkanlar yine aynı kağıtlar mevcut. Fakat ekstra bir şey daha var. Biraz gizemli gözüküyor. Şuradan açalım. Ben biliyorum ne çıkacağını. Evet, burada mouse'un etrafına yapıştırabileceğiniz kaydırmaz pedler var ve burada ekstra takabileceğiniz skatezler var. Ve reisi getirelim. Evet, görüntü bu şekilde. Skatezler bunlar bu arada. Bunlar böyle kullanıldıkça kaydırma özelliğini yitirmeye başlıyor ama çok uzun sürede yapıyor bunu. Hani yıllarca kullanınca oluyor. Ama yine de böyle ben tekrar böyle eski kayganlığına gelsin istiyorum diyorsanız bu skatezlerin yedeği de var. Hatta şu kısım tamamen kaplanan skatezden. Şöyle geliyor hatta. Bunlar böyle özel ürünler. Teflondan falan yapılıyor. Ve bu yalnızca elli dört gram abi.
Acayip hafif. İçinden çıkan kabloya da bakalım. Yine U S B tip C'den tip A'ya çeviren bir kablo. Yine örme bir kablo. Bu kablonun adını yine unuttum. Bak geçen videoda da yaşamıştım bunu. Hayda. Neyse, bu kablonun nasıl bir özelliğe sahip olduğunu söyleyeyim. Bu kablo diğerindeki gibi sert bir kablo değil. Bu mesela bak bükemezsin bunu. Bu hatta şöyle göstereyim, o şimdi hep birlikte böyle büktüğünüz gibi her şeye geliyor. Kablolu oynayan kişiler için inanılmaz bir şey bu. Yani kablo sürtünmesi ve kablo direncini ortadan kaldırıyor. Normalde işte kablo sert olsa yapacağınız hareketi ufak da olsa böyle kablo direnç göstererek etkileyebilir. Ama bunda öyle bir şey yok. Sürtünmesi de çok az ve her harekete geldiği için kablosuz hissiyatı veriyor size. Ama adını gerçekten hatırlayamadım. Yine bu arada aynı çeviriciden var. Mouse'umuzun renginde. Gerçi bu beyaz ya. altı gibi işte. Evet, şimdi reise dönebiliriz. Öncelikle bir fiziksel özelliklerine bakalım. Bu diğer Scope T K L modeline göre numpad'i olan bir versiyon. Yön tuşları burada ayrı. Fonksiyon tuşları yukarıda. Burada kaydırmalı bir tekerimiz var. Burada bir butonumuz daha var. Türkçe Q bir klavye. Burada Türkçe karakterleri de görebilirsiniz. Enter'ımız büyük. Gayet güzel gözüküyor şimdilik. Ve kasa full alüminyum. Bu arada multimedya tuşları yapmamışlar diyenler olabilir. Şöyle çevirdiğimde görebilirsiniz. F N kombinasyonuyla aslında bir sürü şey yapabiliyorsunuz bu klavyede. Atıyorum işte üç tane cihaz bağlantısı, pair modu, ses açma kısmı, ileri geri mikrofon aç kapat, oyun mod kontrolü falan birçok şey yapabiliyorsunuz. Üst tarafına bakalım. Burada dongle'ımız var. Şöyle de göstereyim. Burada switch'imiz var. Bluetooth kablolu, ah açamadım. Ve kablosuz olmak üzere. Kablosuz aldığınızda zaten direkt açılıyor. Kablolu için güce bağlamanız gerekiyor. Burada da şarj girişimiz var. U S B tip C. Altına baktığımızda burada silikon ayaklar var. Şurayı kaldıralım. Yükseltici ayaklar var. Tek kademeli. Ve onda da kaydırmaz ayak koymayı unutmamışlar. Şimdi cihazı bıraktık buraya. Bir de şunu takalım. Bu arada mıknatıslı ve mıknatısı kuvvetli. Laps diye oturuyor. Yok. Yani çekmeniz lazım çıkması için. Öyle elim kolum kaydı, çarptı falan çıkmaz. Aa, ergonomisi güzel bu arada. Şimdi de klavye ve mouse'umuzun teknik özelliklerinden devam edelim. Klavye ile başlamak istiyorum. Asus R O G'nin geliştirmiş olduğu iki tane switch türü var. Biri N X switch'ler, biri R X switch'ler. Görüntü olarak zaten çok farklılar. Şuralara görselleri gelsin. Hangisi N X, hangisi R X anlayabiliyorsunuz görsel olarak da. R X'te iki tane, yanlış bilmiyorsam da N X tarafında da beş farklı modeli var. Bu klavyede olan N X Snow, N X Storm, N X Red, N X Blue, N X Brown. Ben sanırım Blue ve Storm dışındakileri deneyimledim. Brown'u hatırlıyorum zaten. Red'i de hatırlıyorum. R X'lerin ikisini de denedim. Ve tabii ki her birinin farklı özellikleri var. Ama öncesinde bir switch'i göstereyim. Tuş çıkarıcımız burada.
Şöyle bir de kapalı konuma getireyim. Yes. Böyle çektiğinizde direkt elinize geliyor. Yani hot swappable, lehimsiz switchler. Şöyle sınavı da göstereyim. Gerçekten böyle kar renginde yapmışlar. Switch'imiz bu şekilde. Hatta onu da açayım mı? Benim bir videomda switchleri açıyorum, yağlıyorum. Yine Asus'un N X switchlerindendi. Neyse bu videoda yapmayalım. Şöyle de parmağınızla bastırarak yerine oturtuyorsunuz. Bu arada tuşlardan da bahsedeyim. Tuşlar çift baskı. Yani şu gördüğünüz yazı farklı bir materyal. Altını çevirdiğimde zaten anlarsınız. Böyle olduğunda nasıl bir avantaj var? Işık geçirgenliği var. Yani renkler rahatlıkla tuşların üzerine geliyor ve silinmiyor. En önemli iki özelliği. Her bir tuşun üç nokta altı milimetrelik bir hareket mesafesi var. Yarım basışta algılıyor. O da bir nokta sekiz milimetreye tekabül ediyor. Yarım basışta kırk gramlık bir kuvvet uyguluyorsunuz. Tam basmak için de elli üç gramlık bir kuvvet uyguluyorsunuz. Klavyelerde bu ortalama ellidir. Ama switchler yağ gibi akıyor. Onu söyleyeyim. Şöyle yine ışıklarını açalım. Bu arada klavyemiz yüzde doksan altılık bir klavye. Bu ne demek oluyor? yüzde yüzlük alıştığımız klavyeden birkaç tuşu eksik anlamına geliyor. Onları da şöyle göstereyim. Mesela scroll lock, pause, home, end gibi tuşlar. Ki bunlar çok az kullandığımız tuşlar. Yani böyle en az kullanılan tuşları ayıklayıp başka bir tuşa atamışlar. Bence mantıklı olmuş. Yani ben ne zaman scroll lock, pause, home, end kullandım bilmiyorum. Full R G B bir klavye. Tüm tuşlar ayrı koreografiyle yanabiliyor. Ve hepsini tek tek kontrol edebiliyorsunuz ışık olarak. Aura Sync desteği olduğunu da söylemiştim. Diğer Asus ürünlerinizde eğer destekliyorsa senkronize ışıklı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Kablosuz bağlantıda Bluetooth'tan değil wireless'tan bahsediyorum. Şu dongle'ı bağlamanız gerekiyor. Rapor hızı bin hertz, yani bir milisaniyeye tekabül ediyor. Bluetooth'ta bir tık daha yavaşlıyor ama herhangi bir gecikme hissetmezsiniz. Bu arada aynı anda tam üç cihaz bağlayabiliyorsunuz Bluetooth'la. Wireless'ı da işin içine katarsak toplamda dört cihazla kullanabiliyorsunuz. Hatta kabloyla bağlarsanız beş. Şurada da göstereyim. Pair tuşu var ve Bluetooth bir iki üç şeklinde. Hemen yine F N kombinasyonuyla çok hızlı bir şekilde bağladığınız cihazlar arasında geçiş yapabilirsiniz. Burada da profil geçişleri için bir iki üç dört beşi görebilirsiniz. Yani bir oyuncunun ihtiyaç duyacağı her şeyi yapmışlar. Bu arada çoklu cihaz bağlantısı çok güzel. Benim gündelik olarak kullandığım klavyede de var. İşte tak iPad'ime geçiriyorum, tak diğer bilgisayarıma geçiriyorum. Telefonuma bile bağlı, yani gayet konforlu oluyor. Ağırlığına gelirsek de bin on iki gramlık bir ağırlığı var. Yani yaklaşık bir kilo. Baba ağır ama malzemesinden de dolayı. Yani gövde full metal. E tabi de mekanik olunca biraz ağır olması bekleniyor. Şu teker olayını da ben bayağı beğeniyorum. Böyle farklı modlarda kullanabiliyorsunuz bunu zaten. Her bastığınızda o modlar arası geçiş ve aşağı yukarı yönetme. Şimdi de Mouse'un teknik özelliklerine geçelim. Mouse'umuz üç tane bağlantı çeşidine sahip. Şöyle tekrar göstereyim. Bluetooth, kablolu ve dongle ile birlikte wireless olmak şeklinde. Burada hızlıca değiştirebileceğiniz D P I tuşu ve burada da pair tuşu var. Dongle içinde şurada bir mıknatıslı yuvası var. Asus R O G'nin Aimpoint diye isimlendirdiği bir sensör kullanılmış ki acayip iyi bir sensör. Zaten özelliklerini sayınca hak vereceksiniz. otuz altı bin D P I'ye kadar bir hassasiyet gösterebiliyor ve altı yüz elli I P S'lik bir hıza sahip. Yani inch per second demek. Yani saniyede altı yüz elli inç tarayabiliyor. Bunu elle yapamazsınız zaten. Maksimum ivmelenmesi de elli G. U S B ile yani kabloyla bağladığınızda bin hertz'lik bir raporlama hızı var. Ama bu wireless'ta da aynı, klavyede olduğu gibi. Bu işte R O G'nin SpeedNova dediğimiz teknolojisi, bu kutuların üstünde göstermiştim. Hem mouse'da hem klavyede mevcut bu teknoloji. Yani kablosuz bir şeyde bu gecikmeyi almak inanılmaz. Yine bu mouse'da da R O G'nin kendi üretmiş olduğu mekanik switchleri var ve her birinin yetmiş milyon tıklama ömrü var. Ve toplamda beş tane düğmesi var. Bu ana düğmeler, scroll da aynı zamanda bir düğme. Burada tabii bir R G B detayı da var. Ve bu yan taraftaki iki tuşu da. Bakın şurada gözüküyor mu bilmiyorum. Aim Lab logosu var. Oraya ultraviyole ışık tuttuğunuzda belli oluyor. Ama şu an yanımda yok. Yine Aura Sync desteği mevcut bu üründe de. Ve önemli bir detay, iki elle de kullanabileceğiniz bir mouse. Çünkü simetrik. Sadece şu tuşlar ters olacak. Yani sağda da solda da tutsanız aynı tutuş hissiyatını yakalıyorsunuz. doksan saate kadar şarjı gidiyor. Siz kullanmadıktan on dakika sonra zaten kendini durduruyor. Tekrar böyle hareket ettirdiğinizde uyanıyor. O yüzden doksan saati çok uzun sürelerde bitirirsiniz. Ağırlığına gelirsek de elli dört gramlık bir ağırlığı var. Bir de bu kablosuz bir oyuncu mouse'u. Yani içinde bir bataryaya sahip. Yani kablosuz olsa kırk beşlere falan indirecekler herhalde. Kablolu olsa. Evet, teknik özelliklerimiz de bu kadar da şimdi oyun testiyle devam edelim. Evet, bu arada ekipmanları kurdum. Valorant oynayacağım. Ufak bir oyun testi yapalım.
Karşılaşma bulundu. Ölüm kalım savaşı.
Hadi bakalım.
Isınma zamanı.
Bu arada iyi bir mouse seçtikten sonra iyi de bir mousepad seçmeniz lazım. Çok önemli o da. Yani çok üstünde durulmasa da çok fark ettiğini ben gözlemledim. Allah Allah, çatışmaya bak. Ah, vurdum ama yandan yedik. Dayım kafadan vurdu beni ha. Ama bu sefer ben alırım kardeş. Yok öyle. <laughs> Mouse'un hafifliği biraz garip geliyor en başta ama birkaç oyundan sonra alışırsınız. Ve skatezleri çok iyi olduğu için aşırı kaygan. O da bir garip geliyor. Isınma bitti. Çok uzatmayacağım bu arada oyunun testini. Gel babaya. Neredesiniz? Kulaklığım da yok. Seslerin nereden geldiğini öngöremiyorum. Yat yat yat. Oo! Gel başkan. Aha, başkası yedi onu.
Nasıl vuramam ben seni ya? Biri geliyor galiba. Yokmuş. Yani klavye için çok yorum yapamayacağım. Oyunda sadece switchlerin basım kuvvetinin yağlandığı için hafif geldiğini söyleyebilirim. Onun dışında ergonomisi çok iyi. O da bilek desteğinden kaynaklı. Ve geri tepme sesi olmadığı için mavi switchler gibi gayet böyle geceleri de etrafa çok ses vermeden oyun keyfine devam edebilirsiniz. Hadi ölene dek. Gel gel. Of, tamam, bitti, bu kadardı. Evet, şimdi sizlere Armoury Crate programını göstermek istiyorum. Asus'un zaten tüm aksesuarlarını neredeyse buradan yönetiyorsunuz. İşte burada aura kontrolü var. Yani R G B ışıkları kontrol ediyorsunuz. Sabit, nefes alma modu, flash, gökkuşağı, tüm hepsini buradan ayarlayabiliyorsunuz dediğim gibi. Ve burada cihaz bölümü var. Tıkladığınızda bakın burada hem klavye hem mouse çıkıyor. Aynı zamanda Omni receiver'ları, yani alıcıları da cihaz olarak ayrı tanımlıyor. Mesela bir tanesine tıklayalım. Ben cihazların dongle'larına her iki cihazı da ekledim. Yani herhangi bir tanesini kullanarak hem klavye hem mouse'u kullanabiliyorum. Buradan isterseniz silebiliyorsunuz da. Güncellemelerini yaptım zaten. Firmware güncellemesinden sonra direkt Omni receiver'ları ayarlayabildim. Burada Aura Sync bölümü var. Yine bunu eşitlediğinizde klavye ve mouse senkronize yanmaya başlıyor. Aura efektleri burada daha detaylı. Bu en başta panoda gösterdiğim hızlı ayarlardı. Burada detayına da girebiliyorsunuz. İşte renk ayarlıyorsunuz, hızını ayarlıyorsunuz vesaire. Aynı zamanda tabii ki sesli senkronizasyon da var. Bu bayağı iyi oluyor bu arada. Hani müzik falan dinlerken bu ayarı alabilirsiniz. Onun dışında ben gökkuşağını da kullanmayı tercih ediyorum. İçinde oyun kitaplığı da mevcut. Bilgisayarınızda yer alan oyunları burada gösterip tek tıkla ulaşmanızı sağlıyor. Aynı zamanda profil de atayabiliyorsunuz cihazlara. Aa, en önemli kısmı <laughs> göstermeyi unuttum. Mesela mouse'un ayarlarına girdim. İşte burada düğmeleri atayabiliyorsunuz. Performans tarafında D P I'ını belirleyebiliyorsunuz. Sorgulama hızını bin hertz yapabiliyorsunuz maksimum ama yüz yirmi beşe kadar da indirebiliyorsunuz. yüzden otuz altı bin D P I'ye kadar ayar yapılıyor. Hatta bu hassaslık profillerini de belirleyebiliyorsunuz. Hiç buraya girmeden mouse'un üzerinden dört tane D P I seviyesini ayarladıktan sonra arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Tabii ki aydınlatması burada. Burada kalibrasyon da yapabiliyorsunuz. İşte ne kadar kaldırdığınızı vesaire hesaplayarak ona göre ayarlama yapıyor. Şarj yüzdesi vesaire her şey burada ve güncellemeler de burada. Ve tabii ki aim lab ile birlikte çalışıldığı için böyle bir bölüm daha var. Direkt tıkladığınızda buradan oyunu indirebilirsiniz. Ve klavye tarafına geldiğimizde yine aynı ayarları yapabiliyorsunuz. Tek tek tuşlara başka işlevler atayabiliyorsunuz. Yine aydınlatma tarafı var. Klavyenin üstündeki R O G gözü dilerseniz size pil yüzdesini de gösterebiliyor. Üstündeki tekerleğin ayarlarını yapabiliyorsunuz. Tabii ki yine şarj durumunu da görebiliyorsunuz. Ve güncellemeler de burada. Program Türkçe zaten. Arayüzü de gayet açıklayıcı ve basit. Tüm Asus ürünlerinizin ayarlarını bu program üzerinden kontrol edebilirsiniz. Şimdi size aim lab'i de göstermek istiyorum. Bu arada Asus R O G ile birlikte yaptıkları, daha doğrusu R O G temasını taşıyan haritaları da var.
Ha tamam, şunları yok edecekmişiz ya. Oyunu bilmeden direkt R O G yazıp açtım. Abi <laughs> bir şey söyleyeyim mi? Çok zor ha, manyak işi. Tabii kolayları da var bu arada. Yavaş yavaş zorlaşıyor ama ben direkt çat diye haritayı açtım. Hatta diğerlerini de göstereyim. R O G yazdığınızda beş tane harita çıkıyor burada. Bu neymiş? Bu da yine poligon tarzında farklı bir oyun. Abi bazı manyaklar var ve öyle bir oynuyorlar ki bunu çat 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 ve ben mesela doğrusal çekemiyorum ve birkaç tane hareket yapıyorum mouse'da. Bunu böyle manyak gibi yapanlar var. Bunu düzenli olarak yaparsanız aim'inizin gelişmeme ihtimali yok. Yani mouse kullanmayı da tam anlamıyla öğreniyorsunuz. Size hangi D P I daha uygun vesaire bu tarz şeyleri de anlamanızı sağlıyor. Böyle haritalarda bu şekildeydi. Evet, yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Ama bir şey göstermeyi unutmuşum. Şu içinden çıkan ekstra spacebar'ı takıp göstermedim. Sonradan aklıma geldi. Hemen onu da takalım. Evet. Işığımızı da kapatıyorum. Bakın dediğim gibi R O G gözü yanıyor. Hatta ışığını da yükseltelim. Şu tekerden tüm kontrolleri yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda F N kombinasyonuyla aşağı yukarı da yapabiliyorsunuz. Bayağı değişik modları var. En güzeli bu. Bu arada aynı zamanda ses kontrolü de yapılıyor. Şöyle açıp kısıyorum. Şurada zaten modları görebilirsiniz. Şu an seste bastım. Durdurup başlatma. İşte ışıklar ve mod. İşte Bluetooth'ta hangi numaralı cihaza bağlısınız onu görebiliyorsunuz. <laughs> Bunları da sonda göstermem bir garip oldu. Videoları izledim. Ulan dedim ben bunları atlamışım. Onları da sona ekleyeyim dedim. Helal edin. Tekrardan videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.